Herkese merhabalar. Hepiniz YouTube Gülümseten Marifetler kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda böyle tek renkten oluşan güzel bir örgü çiçek modeli yapımını sizlerle paylaşmak istiyorum. Gerekli malzemelerim, ipime uygun bir tığ numarası tercih ettim. Öncelikle zincir çekerek başlıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 adet zincirimi çektim. Baştakine şu şekilde batıyorum. Bunu bir yuvarlak haline getirdim. 1, 2, 3 zincirimi çektim. Tığıma ipimi doladım. Yuvarlağın içine batıyorum. 1, 2, 3, 4. Zincirimle birlikte 5 tane trabzanım oldu. Baştaki trabzanıma bu şekilde batarak ilmeğimi de tığıma alıyorum ve içinden geçirdim. Bu şekilde toplamış oldum. 1, 2, 3, 4 zincirimi çektim. Tığıma ipimi doladım. Tekrar aynı yuvarlağın içine batıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane trabzanımı yaptım. Baştaki trabzanımın tepesine battım. İlmeğimi aldım tığıma ve içinden geçirdim. Bu şekilde bakın toplamış oldum. 1, 2, 3, 4 zincirimi çektim. Bir tane daha yapalım. Yuvarlağımın içine batıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane trabzanımı yaptım. Baştaki trabzanın tepesine şöyle battım. İlmeğimi tığıma aldım. Bu şekilde içinden geçirdim. 1, 2, 3, 4 zincirimi çektim. 1, 2, 3 tane yaptık. Bunları 6'ya tamamlayalım. Evet, bakın bu şekilde 1, 2, 3, 4, 5, 6'ya tamamladım. 4 zincirimi çekmiştim. Şuraya battım. Şuradaki 4 zincirli araya sık iğne olarak girdim. Tığıma ipimi doladım. Battım. 3 ilmeği birlikte topladım. Tığıma ipimi doladım. Zincirli kısma batıyorum. İkili trabzan yaptım. Tığıma ipimi 2 defa doladım. Battım. 1, 2, 3 defa da yukarıya çıktım. Tığıma ipimi 2 defa doladım. Battım. 1, 2, 3 defa da yukarıya çıktım. Tığıma ipimi doladım. Battım. 1, 2, 3 defa da yukarıya çıktım. Bakın 3 tane trabzan yaptım. Tığıma ipimi bir kez doladım. İkili trabzan yaptım. Bir kez doladım. 3 ilmeği birlikte ördüm ve sık iğne olarak battım. Bu şekilde yaprağımızı oluşturmuş olduk. Bir kez daha birlikte yapalım. Bakın şurada 4 zincirli boşluğa sık iğne olarak battım. Tığıma ipimi doladım. Battım. 3 ilmeği birlikte ördüm. Tığıma ipimi doladım. Battım. 2 defa da örüp yukarıya çıktım. İkili trabzan yaptım. 2 defa doladım, battım. 1, 2, 3 defa da yukarıya çıktım. 2 defa doladım. Battım. 1, 2, 3. 3 defa da yukarıya çıktım. 2 defa doladım, battım. 1, 2, 3 defa da yukarıya çıktım. 3 tane trabzan yaptım. Bir kez doluyorum, batıyorum. İkili trabzan. Bir kez doladım, battım. 3 ilmeği birlikte ördüm ve bir kez sık iğne olarak battım. Bir sonraki 4 zincirli boşluğa sık iğne olarak girdim. Şöyle çiçeğimizin yapraklarını oluşturuyoruz bakın. Böyle zincirli kısımlara yapraklarımızı doldurarak sıramızı tamamlayalım. Evet, bakın bu şekilde tamamlamış oldum. Çok pratik, kolaylıkla örebileceğiniz ve örgü süslemelerinizde kullanabileceğiniz bir çiçek motifi oldu. Dilerseniz şu kısmı farklı renk, yapraklarını farklı renkte örebilirsiniz. Şöyle bir de sarı renkle örmüştüm. Onu da sizlere göstermek istiyorum. Çok kolay, basit bir örgü çiçek modeli. Tığ işi patiklerinizi, yeleklerinizi bununla süsleyebilirsiniz. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.